Rizeliler çayın nasıl toplanacağını düşünmeye başladı.
Kızım var, gelemiyor İstanbul'dan. Kardeşlerim var Bursa'da, yine İstanbul'da. Onlar gelemiyor. Bazısı yaştan dolayı gelemiyor, bazısı da ufak çocukları olduğu için gelemiyor yani.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında sınır kapıları kapatılınca Gürcü işçiler çay toplamaya gelemeyecek. Rize'ye çay hasadı için gelmek isteyen yaklaşık elli bin üreticinin daha önce verilen izinleri de iptal edildi. Rizeliler işin içinden çıkamadı.
Yeğenim var, eniştem var. Onlar da gelemiyorlar. E, çay, sen topla diyor. Ya ben iki hanımla ben nasıl toplayacağım bu çayı kardeşim ya? on ton çay. Ben üç ton çay ancak toplarım.
Çay toplayan yarıcıların telefonları susmak bilmiyor. Onları arayan çayının toplanmasını istiyor. Yarıcılar başkalarının çaylarını toplamaya yetişemeyeceğini söylüyor.
Ben de hepsine gidemem tabii ki. Yarıcılık yapıyorum zaten. Ancak kendi yerimi toplarım.
Rizeliler çayların toplanması için yetkililerin bir çözüm bulmasını istiyor.